Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizinle bir yaş doğum günü pastası dekore edeceğiz ve konseptimiz teddy bear. Ben süsleri Amazon'dan sipariş verdim ve gayet de uygun bir fiyata sipariş verdim. Amazon'da birçok çeşit ve birçok model mevcut. Siz de oradan bakıp sipariş verebilirsiniz. Yalnız benim aldığım bu sette gökkuşağı olan dekor çok uzun geldi. Zannediyorum ki daha uzun pastalar için tasarlanmıştı. Ama ben onu kestim. Kesmesi biraz zor. Ama bıçakla bastırdığınız zaman gayet rahat bir şekilde kesilebiliyor. Ben pastamın boyutuna göre ayarlayıp onu kestim. Pastayı pastaneden aldım ve üzerine dekorları sipariş verip kendim süslemek istedim. Çünkü böyle çok daha uyguna geldi. Ve sonucu gördüğünüzde gerçekten siz de beğeneceksiniz. Benim çok içime sindi. Bir yaş doğum günü için zaten anılarda kalan bir gün oluyor. Ve pastanın da böyle sade ve şık olması gerçekten çok hoş oluyor. Böyle toplardan da sipariş verdim. Zaten hepsi bir paket olarak geliyor. Bunları da yan tarafa doğru taktım. Biraz daha fazla olsa gerçi daha güzel olabilirdi ama bu haliyle de çok güzel oldu. Gökkuşağı biraz arkaya eğimli kaldı. Onun dik durması için arkadan ona bir destek verdim. Ve daha sağlam durdu. Bu ikinci ayıcığı nereye koysam diye karar veremedim. Pastanın üstüne mi koysam, önüne mi koysam diye. Ama belki iki katlı bir pasta olsaydı pastanın üstüne koymak hoş durabilirdi. İlk katın üstüne koymak hoş durabilirdi. Ama ben tek katlı bir pasta tercih ettiğim için önüne koymak daha güzel olacaktır diye düşündüm ve ön tarafına koydum. Sonra ikinci küçük bir gökkuşağı daha var. Onu da böyle ayıcığın arkasına koydum ve arkasını içinden çıkan çubukla görünmeyecek şekilde destekledim. En sonda bir yaşı temsil etsin diye bir rakamlı mumdan koydum. Benim gerçekten çok içime sindi. Çok ucuza, çok güzel bir pasta yaptım. Gerçekten gören herkesin de çok hoşuna gitti ve fotoğraflarda çok şık durdu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.